AutoCAD'de bazı komutları çok fazla kullanıyorsak bu komutlar üzerinde değişiklikler yaparak daha hızlı olabiliriz arkadaşlar. Bakın bir tane dörtgen çizeyim. Fillet komutunu çok kullanıyorsak bakın fillet'i seçtim. Ee, bakın radius girmem gerekiyor. Önce radius'u seçmem gerekiyor. Radius'u seçtim. iki yüz birim yazdım. Daha sonra çoklu şekilde yapmak istiyorsam multiple'ı seçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şunu yapmak istiyorum. Direkt e, yeni bir komut oluşturacağım. Bakın seçtiğim zaman direkt radius seçmeden radius'u gireceğim arkadaşlar. Radius'u sorsun bana. Ve multiple'ı seçmeden direkt otomatik çoklu olarak seçsin istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim Manage kısmına. Ee, buradan e, User Interface. Bakın ilk etapta bakın şurada Workspace'lerimiz mevcut. Bakın şu anda Drafting and Annotation'da üç D Basic ya da üç D Modeling'e geçersek bakın arayüz değişiyor arkadaşlar buradaki kısımlar. Şimdi Drafting and Annotation'a gelelim. Manage kısmına gelelim. Bakın şurada Workspace'lerimiz görünüyor. Yeni bir tane oluşturabiliriz. Bakın New Workspace boş gelir arkadaşlar. Onun yerine şunun kopyasını oluşturalım. Copy diyelim. Şuraya gelelim. Paste diyelim. Buna bir isim verelim. A K diyelim. Bakın şöyle e, bunu current dersek set current e, şu anda aktif duruma gelir. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Bakın alt kısımda burada komutlar görünüyor. Bakın bunu filtrelemek istiyorsak burada mesela copy dersek sadece copy ile ilgili kısımlar şurada listede görünür. Şimdi biz e, burada yeni bir komut oluşturacağız. Bakın şuraya geliyoruz. Create. Daha önce bir komut üzerine tıklayın. Bakın burada e, makro kısmında komutun nasıl çalıştırılacağı yazıyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi biz gelelim. New diyelim. Bakın şuraya geldi. Bunun ismi multiple fillet'ten m fillet olsun arkadaşlar. Şöyle. Şimdi gelelim. Bakın şurada e, şapka C C işareti escape escape demek arkadaşlar. Yani bir önceki komuttan çıkıyor arkadaşlar. Şuraya gelelim. Makro kısmına şuraya makro yazacağız arkadaşlar. Bakın şuraya alt çizgiyle komutuma geçiyorum. Komutun fillet noktalı virgül enter demek. Bakın e, fillet'i seçtim. Daha sonra e, radius'u geçsin istiyorum. R yazıyorum. Enter. Daha sonra yarıçapı kendim gireceğim arkadaşlar. Bakın backslash yani e, burada e, komut yarıçapı girmem için bekleyecek arkadaşlar. Yarıçapı giriyorum. Daha sonra enter'a bastım. Daha sonra multiple diyorum. Hangi komutu tekrar edecek? Yanlış yazmayalım bakalım.
Multiple enter e, fillet komutunu tekrar etsin. Enter diyelim. OK diyelim. Bakın şuraya geliyorum. E, burada bir ikon belirleyelim. Fillet'e gelelim. Fillet ikonunu bulalım. Bakalım burada. Şurada bunu alalım. Edit diyelim. Bakın bizim normal filletten farklı olarak kırmızı olsun. Şuradaki yarıçap kısmımız. Close diyelim. Evet diyelim. Bakalım. Buraya gelmedi. Bakalım. Tekrar yapalım. Apply diyelim. Bakın buradaki komutumuzu şurada Quick Access Toolbar'a, bakın şurada kopyasını oluşturdu. Bu kısmı şuraya taşıyalım. Apply diyelim. OK diyelim. Bakın komutumuz buraya geldi. Şimdi bakın çalıştırıp deneyelim. Çalıştırdım. Bakın yarıçapı otomatik istiyor arkadaşlar. iki yüz yazdım. Enter'a bastım. Bakın seçiyorum. Bakın otomatik olarak multiple'ı seçti arkadaşlar. Bu şekilde çok kullandığımız komutlar üzerinde e, makro yazarak daha hızlı şekilde kullanabiliriz. Ayrıca komut kombinasyonları yapabiliriz arkadaşlar. Mesela buradan çıktıktan sonra işte rotate'i çalıştır gibi ya da move'u çalıştır gibi, copy'yi çalıştır gibi birkaç komutun kombinasyonu şeklinde e, makrolar oluşturabiliriz. Komutumuz bu kadar.